Merhaba sevgili öğrenciler. İlk videomuzda simyadan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise kimya bilimine katkı sağlayan kişilerden bahsederek konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Filojiston kuramı ve yanma olaylarından bahsedelim. Simyacılar 17. yüzyılın ortalarına doğru yanma olayını açıklamaya çalışmışlardır. Empedokles yanan bir cisimden bir şeylerin ayrıldığını ve geride hafif bir kül kaldığını uzun süre önce gözlemlemişti. Empedokles doğadaki bütün maddelerin ateş, su, toprak ve hava elementlerinden meydana geldiğinden bahsetmiştir. Dört element kavramını ilk ortaya atan kişi Empedokles'tir. 17. yüzyılın ortalarına gelindiğinde Alman simyacı Becher yanma olayını açıklamak üzere filojiston kuramını geliştirmiştir. Bu kurama göre ateş yanan cisimlerdeki bir elementtir ve yanma sırasında uçup gider demiştir. Bir madde yanıcı olmayan bir kısım ve filojiston yani ateş ruhundan meydana gelmiştir demiştir. Madde yandığında filojiston uçar, geriye ise yanıcı olmayan kısım yani kül kalır. Bir madde ne kadar iyi yanıyorsa filojiston bakımından o kadar zengindir diyerek Alman simyacı Becher filojiston kuramlarını açıklamıştır. Burada Mehmet Ali hocamız burası önemli diyerekten vurgulamamızı istemiş. Bu kuramın ilginç olan tarafı yanma olaylarının hiçbir tartım yapılmadan günümüzdekine benzer şekilde açıklanmasıdır. Filojiston günümüzdeki karbondioksite karşılık gelmektedir. Yani madde yandığında karbondioksit oluşur, karbondioksit de uçar. Bu uçan da filojistondur demek istemiştir. Daha sonra Lavoisier yanma olayının günümüzdeki tanımını yapmıştır. Lavoisier günümüzdeki yanma olayının tanımını bir maddenin oksijen ile tepkime girmesiyle oluştuğunu söylemiştir. 1800'lü yıllara kadar olaylar deneme yanılma yolu ile açıklanmaya çalışılmıştı. Bu tarihten itibaren deneyler gerçekleştirildi. Bu sayede simya ile kimya birbirinden ayrılmıştır. Robert Boyle'un yazdığı Kuşkucu Kimyacı adlı kitabıyla Aristo'nun dört element kavramını çürütüp ve yeni bir element tanımı yaparak simyadan kimyaya geçişi sağlamıştır. Arkadaşlar burada da bir not yazdık. Burası çok önemli. Robert Boyle'un element tanımı simyadan kimyaya geçişin başlangıcı olarak kabul edilir.
Bir örnek çözelim. 17. yüzyılın ortalarına doğru Alman simyacı Becher tarafından geliştirilen filojiston kuramına göre aşağıdaki yargılardan hangisi veya hangileri doğrudur? Birinci öncülümüze bakalım. Madde yanıcı olmayan kısım ve filojistondan meydana gelir. Evet, Becher'in oluşturduğu filojiston kuramlarına göre birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. Madde yandığında geriye filojiston yani ateş ruhu kalır demiş. Bir madde yandığında filojiston uçar, geriye ise yanıcı olmayan kısım yani kül kalırdı. Bu öncülümüz yanlıştır. Üçüncü öncülümüze baktığımızda bir madde ne kadar iyi yanıyorsa filojiston bakımından o kadar zengindir demiş. Bu öncülümüz de doğrudur. Doğru olanları istiyordu. 1 ve 3 öncülümüz doğru. Cevabımız D şıkkıdır. Simyacılar ve çalışmalarıyla devam ediyoruz. Demokritos atom kavramını ortaya koyan ilk kişidir. Demokritos ilk kez atom kavramından bahsetmiştir. Evrendeki her şeyin atom ve boşluktan ibaret olduğunu söylemiştir ve geriye kalan her şeyin bir görüş olduğunu düşünmüştür. Ayrıca Yunanca'da bölünmez anlamına gelen atomos kelimesini kullanmıştır. Atomun her maddede bulunan bölünmez en küçük yapı taşı olduğundan bahsetmiştir. Platon ise dünyanın elementlerden oluştuğunu ileri sürmüştür. Empedokles ise dört element görüşünü ortaya koyan ilk düşünürdür. Maddelerin bu dört elementin çekme ve itme yani sevgi ve nefret kuvvetlerinin etkisi altında bir araya gelmesiyle oluştuğunu ileri sürmüştür. Aristo ise muallimi evvel yani ilk öğretmen olarak kabul edilir. Empedokles'in tüm maddelerin hava, su, toprak, ateş olmak üzere dört ana elementten oluştuğu düşüncesini geliştirerek kendi element sınıflandırmasını yapmıştır. Aristo'ya göre maddeler hava, su, toprak ve ateş olmak üzere dört ana elementin belirli oranlarda bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Bu dört ana element ise sıcak, soğuk, ıslak ve kuru özelliklerini ikili olarak taşırlar. Aristo'ya göre katı olan her şey toprak, sıvı olan her şey su, gaz olan her şey hava ve yanan her şey de ateştir. Aristo dört element kavramını geliştiren kişi demiştik. Her madde topraktan gelir ve tekrar toprak olur şeklinde de bir düşünceyi savunmuştur. Hemen bakıyoruz. Her madde topraktan gelir, yakarsın ateş olur, Ateşten duman oluşur, havaya karışır, havadan da yağmur olur ve suya karışır. Su da tekrardan toprağa döner. Yani her madde topraktan gelir ve tekrar toprak olur şeklinde bir düşüncesi mevcuttur. Arkadaşlar 4 elementi bulduk. Toprak, ateş, hava ve su. Ateş ve toprak kuru bir şeydir. Kuruyu yazıyoruz. Kurunun tam karşılığı ıslaktır, zıttı. Hava ve ateş nedir? Sıcak hava olarak düşünebiliriz. Sıcak. Sıcağın da tam karşılığı soğuktur. Bu şekilde bu dörtgenimizi bulabiliriz. Şimdi 4 elementimizi bulduk. Onun da özelliklerini bulduk. Bu özelliklere bakarak 4 elementimizi açıklayalım. Islak ve sıcak olan şey nedir? Hava elementidir. Islak artı sıcak özelliğini verenler hava elementidir. Islak ve soğuk özelliklerini verenler su elementidir. Soğuk ve kuru özelliklerindekiler toprak elementidir. Kuru ve sıcak özelliklerindeki element ise ateştir. Cabir bin Hayyan dünya üzerindeki ilk kimya laboratuvarını kuran kişidir. Kimyanın babası olarak kabul edilir. Damıtmayı tanımlamış ve deney araçlarını keşfedip birçok deney gerçekleştirmiştir. Atomun parçalanabileceğini söylemiştir. Cabir bin Hayyan imbiği keşfeden kişidir. Şu imbiktir arkadaşlar. İmbik ile de damıtma yöntemini buluyor. Damıtma yöntemiyle bazı keşifleri olmuştur. Sülfürik asit zaç yağı, nitrik asit kezzabı, hidroklorik asit tuz ruhunu, amonyum klorür nişadırı, gümüş nitrat cehennem taşını, potasyum nitrat güherçileyi bulmuştur. Ayrıca Cabir bin Hayyan kral suyunu da bulan kişidir. Kral suyunu daha sonra tekrar göreceğiz. Soy metallerin tepkime vereceği karışımı yani kral suyunu bulan kişidir. Kral suyunu da şuraya yazalım hemen. Kral suyu 3 hidroklorik asit, 1 nitrik asitten oluşan bir karışımdır. Ayrıca Cabir bin Hayyan simyacı, kimyaya katkıları sayesinde kimyanın babası olarak isimlendirilmektedir. Günümüzde meb kitaplarında böyle bir ünvandan bahsedilmiyor. Fakat biz Cabir bin Hayyan'ı kimyanın babası olarak bilmeliyiz.
Ebu Bekir el-Razi ilk kez etil alkolü antiseptik olarak kullanmıştır. Yaraları tedavi etmek ve mikrop öldürücü olarak kullanmıştır etil alkolü. Formik asit ise imbik içerisinde karıncaları damıtarak formik asiti keşfetmiştir. Aynı zamanda gliserini de keşfeden kişidir. Deneysel araç ve gereçleri kullanmıştır. Kroze ve fırını keşfeden kişidir. İbn Sina değersiz metallerin değerli metallere dönüşemeyeceğini söylemiştir. Tıpla ilgilenmiş ve kitapları uzun yıllar boyunca bu alanda okutulmuştur. Mineraller üzerine çalışmalar yapmıştır. Bunları ateşte eriyenler, tuzlar, taşlar ve kükürtler olarak da sınıflandırmıştır. Arkadaşlar burada da bir not bırakıyoruz. Bazı sorularda çıkıyor. Deterjan, aspirin ve elektroliz simya döneminde değil, kimya dönemine aittir. Devam ediyoruz. Robert Boyle simyadan kimyaya geçişi sağlamıştır. Konunun başında da anlattığım gibi Robert Boyle Kuşkucu Kimyacı kitabı ile Aristo'nun 4 element kavramını çürütmüş, yeni element tanımı yaparak da simyadan kimyaya geçişi sağlamıştır. Bu yüzden Robert Boyle'e simyadan kimyaya geçişin öncüsü deriz. Element kavramını değiştirmiştir. Basınç hacim konusu üzerinde çalışıp yasa ortaya koymuştur. İleride gazlar konusunda Boyle yasasını da göreceğiz. Berzelius ise elementlerin simgelenmesi yöntemini bulmuştur. Latince isimlerinin ilk veya ilk iki harfinin kullanılmasını söylemiştir. Örneğin brom, Br, kalsiyum, Ca olarak elementlerin simgelenmesini söylemiştir. Hatta Berzelius'u da şu şekilde hatırlayabiliriz. Be, berilyum veya Br, brom veya B şeklinde, bor şeklinde kendimize kodlamalar yaparak Berzelius'un elementlerin simgelenmesi yöntemini bulduğunu hatırlayabiliriz. Lavoisier ise modern kimyanın babası olarak kabul edilmiştir. Arkadaşlar Cabir bin Hayyan kimyanın babasıydı. Lavoisier ise modern kimyanın babası olarak kabul ediyoruz. Yanma olayının günümüzdeki tanımını yapmış kişidir ve kütlenin korunumu yasasını da bulmuştur. Dalton ise kendi atom modelini geliştirmiş ve bu model ilk bilimsel atom modeli olarak kabul edilmiştir. Gazların özellikleri üzerinde çalışmıştır. Katlı oranlar yasasını da ortaya koyan kişidir.
Carl Wilhelm Scheele ise hidrojeni oksijenden ayırmıştır. Kloru keşfetmiş, azot ve oksijenin keşfinde de yer alan kişidir. Amedeo Avogadro ise Avogadro sayısını 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ü ve sabit hacimler yasasını bulmuştur. İleride mol konusunu anlattığımızda 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanecikten meydana geldiğini söyleyeceğiz. Nicolas Leblanc ise sülfürik asitin sanayi yöntemi ile üreten ilk kimyacıdır. Wilhelm ise ilk kez deneylerde teraziyi kullanan kimyacıdır. Simya çağı milattan sonra 300 ile 1600 yılları arasında, İatrokimya yani tıp çağı milattan sonra 1600-1700 arasında, Filojiston çağı 1700-1800 arasında, Nicel çağı ise milattan sonra 1800 ve günümüze kadar dayanmaktadır. Arkadaşlar konumuzu anlattık. Şimdi de sorularıyla pekiştirelim. Sorumuza bakalım. Beher'in ortaya koyduğu kurama göre filojiston günümüzde hangi gaza karşılık gelmektedir? Şimdi filojistonu bir hatırlayalım. Madde yandığında filojiston uçar. Geriye ise yanıcı olmayan kısım yani kül kalır demiştik. Filojiston yani uçan günümüzde karbondioksit gazına karşılık gelmektedir. Bir madde yandığında karbondioksit oluşur. Karbondioksit de uçan bir şeydir. Buna da filojiston diyoruz. Yani cevabımız karbondioksittir. Başka bir soruya bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi hem simyacı hem de kimyacı olarak kabul edilir? Arkadaşlar, simyadan kimyaya geçişin öncüsü kimdi? Robert Boyle'du. Hatta Kuşkucu Kimyacı kitabıyla Aristo'nun 4 tane element kavramını çürütmüş. Bir de element tanımını yaparak simyadan kimyaya geçişi Robert Boyle sağlamıştı. Hem simyacı hem de kimyacı olarak kabul ederiz. Diğer şıklarımıza da bakalım. Berzelius elementlerin simgelenmesi hakkında bilgi vermişti. Latince olan isimlerin ilk iki harfi veya ilk harfi olarak simgelenmesini söylemişti. Aristo 4 element kavramını geliştiren kişidir. Cabir bin Hayyan ilk kimya laboratuvarını kuran, damıtmayı ve günümüzde kullandığımız asitleri keşfeden kişiydi. Hatta kimyanın babasıydı. William Scheele ise hidrojeni oksijenden ayırmıştı, kloru keşfetmişti, azot ve oksijenin de keşfinde yardımcı olmuştu. Hem simyacı hem de kimyacı olarak kabul edilen kişi Robert Boyle'dur. Başka bir örnekle devam edelim. Yukarıda çalışmalarından bahsedilen simyacı aşağıdakilerden hangisidir? Damıtma yöntemini tanımlamıştır. Damıtmayı kim bulmuştu?
İmbik keşfedilmişti. Hemen yazalım. Cabir bin Hayyan. Cabir bin Hayyan başka neler yapmıştı? Kral suyunu bulmuştu. Sülfürik asit, nitrik asit, hidroklorik asit, amonyum klorür ve potasyum nitrat gibi bileşikleri keşfeden kişi de Cabir bin Hayyan'dır. Başka bir soruyla devam edelim. Aşağıda verilen kişilerden hangisinin deneme yanılma yöntemiyle çalışma yapması beklenmez? Yani kimya döneminde çalışma yapmıştır diyor. Bakalım şıklarımıza. Aristo, Van Helmont, Platon, El-Razi ve İbn Sina. Arkadaşlar şıklara baktığımızda Van Helmont ilk kez deneylerinde teraziyi kullanan kişidir. Yani kimya döneminde çalışmalar yapmıştır. Cevabımız B şıkkıdır. Başka bir örnekle devam edelim. Yukarıda verilen bilim insanları ile yapılan çalışmalar eşleştirildiğinde hangi bilim insanı açıkta kalır? Hemen eşleştirmelerimizi yapalım. A şıkkında elementlerin simgelenmesi yöntemini bulmuştur. Bilim insanlarımıza baktığımızda Berzelius, hatta nasıl hatırlayacaktık? Berilyum veya brom ya da bordan Berzelius elementlerin simgelenmesi yöntemini bulmuştur. A şıkkını 2 ile eşleştiririz. B şıkkında ise sülfürik asidi sanayi yöntemiyle üreten ilk kimyacıdır. Hemen aklımıza Leblanc gelecek. B şıkkını Leblanc ile yani 5 ile eşleştiriyoruz. C şıkkında ise teraziyi kullanan ilk kimyacıdır. Bir önceki sorumuzda da bahsetmiştik. Teraziyi kullanan ilk kimyacımız Van Helmont'tır. 4 numarayı buraya yazıyorum. D şıkkında ise katlı oranlar yasasını bulmuştur. Dalton katlı oranlar yasasını bulan kişidir. D şıkkında 3 ile eşleştiriyorum. Yukarıdaki bilim insanları arasında eşleştirmelerde açıkta kalan insanımız modern kimyanın babası Lavoisier'dir. Cevabımız A şıkkıdır. Yeni bir soru ile devam edelim. Aristo'nun ortaya koyduğu 4 element görüşü dikkate alındığında yanda verilen kavram haritasındaki boşluklara sırasıyla hangi kavram gelmelidir? Evet arkadaşlar, hemen element haritamıza bakıyoruz. Ateşin karşısında ne oluyordu? Söndürmek için su. Toprağın karşısında ise hava bulunuyordu. 4 elementimizi bulduk. Hava, su, ateş ve toprak. Ateş ve toprak kurudur.
Kurunun tam karşılığı ıslak olacaktır. Hemen bakıyoruz. Tam karşılığı ıslaktır. Demek ki doğru yazdık. Havayla ateş sıcaktır. Sıcak havadan aklımıza gelebilir. Sıcağın tam karşısı ise soğuktur. Sıcağın tam zıttı ise soğuktur. Tam karşısına soğuğu yazıyorum. Tablomuza geldiğimizde 1 numarada hava olacak. C ve E şıkkında var. 2 numarada su olacak. 3 numarada soğuk olacak. 4 numarada kuru. 5 numarada ise sıcak olacak. Şıklara baktığımızda bütün hepsini kapsayan C şıkkıdır. Son sorumuz olan 8. soru ile devam ediyoruz. Yukarıda amonyum sülfat bileşiğinin eldesine ait reaksiyon mekanizması verilmiştir. Aristo'nun 4 element görüşüne göre mekanizmada yer alan maddelerden toprak, su, hava elementlerine ait olanlarının sayılarını hangi şıkta doğru verilmiştir? Arkadaşlar, bu bir zincir mekanizmasıdır. Mekanizma sonucunda amonyum sülfat oluşacaktır. Şimdi bakalım. Hava elementi için gaz halindekilere bakacağız. Bakıyorum gaz halinde olan hava elementi ne var? Hidrojen var. Birinci tepkimemde. İkinci tepkimemde azot var. Hidrojeni saymıştım. Üçüncü tepkimemde ise amonyak gazı var. Yani 3 tanedir. Su elementimde ise suda olanlara bakacağım. Hidroklorik asit, çinko klorür ve sülfürik asittir. Bunları da yazalım. Toplamda kaç tane su elementim var? 3 tane su elementim oldu. Sonuncu olarak toprak elementime, yani katı olan maddelerimize bakacağız. Çinko katı halde ve amonyum sülfat da katı halde oluşmaktadır. Toprak elementimin toplam sayısı ise 2'dir. Şıklarımıza baktığımızda havada 3 tane, suda 3 tane ve toprak elementi olarak da 2 tane maddemiz mevcuttur. Cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar, simya konumuzu tamamladık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni konu anlatımlarımız için kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram hesabımız olan Kimya Notlarım'dan da yeni videolarımızı takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim. Görüşmek dileğiyle.